Merhaba sevgili izleyicilerim. Ülkemizin en önemli sorunlarından birinin de eğitim sistemi olduğunu düşünüyorum. Sorun öğretmenlerimizin yetersiz olması mı? Hayır. Yoksa sorun öğrencilerimizin kapasitesiz ve isteksiz olması mı? Hayır, elbette ki. Ders işleme tekniklerinde sorun olması mı? O da hayır. Ders kitaplarımızın iyi hazırlanmaması mı acaba? Hayır. Bence uluslararası standartlarda programlarımız, kitaplarımız hazırlanıyor. Müfredat mı? O da hayır. Yani hayır derken ideal manada söylemiyorum değerli dostlar. Elbette bu konularda dört dörtlük olmamış olabiliriz tabii ki. Bunlar daha iyiye götürülebilir. Ama eğitimimizde sorun olmasının esas sebebi bunların hiçbirisi değildir. Peki sorun nedir değerli izleyicilerim? Tek kelimeyle ifade etmek gerekirse bu AYT'dir. Bu sorun AYT'dir. Yani üniversiteye geçerken yapılan bir sınav var biliyorsunuz. Alan yeterlilik sınavı. İşte bu alan yeterlilik sınavının amaca hizmet etmemesidir. Tek sorunumuz budur. En önemli sorunumuz diyelim. Sınavın adı alan yeterlilik sınavı olduğuna göre ki son derece yerinde bir isimlendirmedir. Alan dediğimiz zaman gerçekte ne anlamamız gerekiyor değerli izleyiciler? Pratikte durum nedir yani? Benim uzmanlık alanım ilahiyat olduğu için ve ben de İmam Hatip liselerinde görev yaptığım için bu örnek üzerinden daha kolay anlatabileceğimi umuyorum sevgili izleyicilerim. Bu anlatacaklarım diğer liseler ve fakülteler için de geçerlidir elbette. Mesela İmam Hatip liselerinde açılan alan dersleri, gösterilen alan dersleri deyince akla Kur'an-ı Kerim, hadis, tefsir, Arapça, fıkıh, kelam gibi dersler geliyor. Bu okullar ilahiyat fakültelerinin altyapılarını oluşturuyor. İlahiyat fakültelerinin. Çünkü buralarda da genel olarak aynı dersler görülüyor değerli izleyiciler. Alan dersleri olarak söylüyorum. Peki şimdi üniversiteler bu ilahiyat fakültelerine girecek bir öğrenci için alan yeterlilik sınavı yapıyor. Değil mi? Alan yeterlilik sınavı yapıyor. Yani altyapısının bu okula girmek için yeterli olup olmadığını ölçmek için yapılıyor bu sınav.
Yani bir öğrenci ilahiyata gidecekse ilahiyatın altyapısına yeterli midir? Altyapısı ilahiyat için yeterli midir? Bunu ölçüyor bu sınavlar. Peki değerli izleyicilerim, sınavlarda ne soruluyor? Cevap koca bir hiç. Alan yeterlilik adına. Koca bir hiç. Bu derslerin dışında ne varsa onlar soruluyor. Coğrafya, tarih, matematik, Türkçe. Peki bunlar önemsiz dersler mi? Hiç sorulmasın. Cevap olarak diyebiliriz ki elbette ki bunlar da önemlidir değerli izleyicilerim. Ancak bunlar alan değerlendirme olarak değil, genel kültür olarak sorulabilir. Yani bölümü ne olursa olsun bir üniversiteyi bitirmiş bir öğrencinin genel kültür olarak en azından neleri bilmesi gerekiyorsa o konulardan sorulması gerekir. Yoksa bu genel konulardan uzmanlık sorusu sormak amaca hizmet etmez kesinlikle. Örneğin değerli izleyiciler, ben 30 yıldır, şahsen 30 yıldır din alanında öğretmenlik yapmaktayım. İHL meslek dersleri öğretmeniyim. Ve bu mesleki hayatım boyunca üniversite sınavlarında bana sordukları sorularla ilgili konularda ne sordular bana? Matematik, coğrafya, fizik. Bu konularla ilgili bu 30 yıl boyunca öğrencilerime hiç konu anlatmadım. Öğretmenlik hayatımda bunların bana hiçbir katkısı olmadı. Bu derslerin hocaları dururken, şimdi diğer hocalar var. Benim okulumda fizikçi var, kimyacı var. Bu hocalar dururken bana düşer miydi bunları anlatmak? Onlara karşı saygısızlık olmaz mı? En azından. Evet. AYT nedir? AYT sınavı. Yani alan yeterlilik sınavı. Denilen bu sınavlarda neden alana dair bir soru sorulmuyor? İnsanlarımız kendi alanlarında kalifiye olmasınlar diye özellikle kasten mi böyle yapılmaktadır? Kalifiye olmaya yönelmesinler diye mi yapılmaktadırlar? Biz bunu kasten olduğuna inanmak istemiyoruz değerli izleyiciler. Ve öyle de inanıyoruz. Kasten olduğunu düşünmüyoruz. Sevgili izleyicilerim, şimdi dediğim gibi benim branşım din olduğu için, İmam Hatip meslek dersleri olduğu için branşımla ilgili örnek vereyim. Daha da güzel anlaşılır. Size daha iyi anlaşılsın diye böyle bir örnek vereyim. İlahiyat fakültelerinin alan dersleri, yani ilahiyat fakültelerinde temel olarak okutulan dersler, alan olarak okutulan Kur'an-ı Kerim, hadis, Arapça, tefsir, kelam, fıkıh, siyer, dinler tarihi gibi dersler. Çünkü ben ilahiyat fakültesi okudum, biliyorum yani. İmam Hatip liselerinde de bu dersler okutuluyor. Böyle olunca bu liseler ilahiyat fakültelerinin altyapısını oluşturuyor. İlahiyat fakülteleri İmam Hatip liselerinin devamı niteliğindedir. Öncelikle bu okullardan mezun olan öğrencilerin ilahiyat fakültelerine girmeleri beklenir. Lise öğrencilerimize orta kısmı da saydığımız zaman Tam 7 sene bu dini ilimler okutuluyor. Yani orta kısmı da hesaba kattığımız zaman bu öğrencilerimize, İmam Hatip öğrencilerimize tam 7 sene bu dini ilimler öğretiliyor. Bu kadar birikim almış bir öğrencinin İlahiyat Fakültesine gitmesinin beklenmesinden daha doğal bir şey olabilir mi değerli izleyiciler? Tabii ki bir öğrenci kendini yetkin gördüğü, istediği bir alana yönelebilir. Bu konumuzun dışındadır. Pratiğe baktığımızda bu dersleri görmeyen diğer liselerden mezun olan bir öğrenci, tabii ben İmam Hatip'e örnek verdiğim için diğer liseler açısından da aynı şey geçerli. Evet. Bu dersleri görmeyen diğer liselerden mezun olan bir öğrenci İlahiyat Fakültesini kazanma konusunda İmam Hatip Lisesi mezunu bir öğrencinin önüne geçebiliyor rahat bir şekilde. O zaman şu soruyu mu soracağız? İmam Hatip Lisesi öğrencisi 7 sene boşuna mı okumuş? Ya da bu İmam Hatip Liseleri 7 sene boyunca kendi alanları adına hiçbir şey öğretmemişler mi bu öğrencilere? Elbette hayır. Peki nedeni ne o zaman? Tabii ki cevap çok basit değerli izleyiciler. Az önce de belirttiğim gibi sorun üniversite sınavlarında. ÖSYM sınav yaparken bu konuyu dikkate almıyor. Belli başlı derslerden soruyor. Örneğin coğrafya, edebiyat, tarih, matematik. Bunlardan soruyor. Bunları temel alıyor. Oysa İlahiyat Fakültesine gidecek olan bir öğrencinin alan dersleri bu sorulan sorular değildi. Hatta bu dersleri bu fakültede hiç almamaktadır giden öğrenci. Öğretmen olduğunda da bu dersleri öğrencilerine hiç okutmayacaktır. Tıpkı benim olduğum gibi. Dolayısıyla İlahiyat fakültelerine bir öğrenci gönderilirken kalifiye, yani bir altyapısı olan bir öğrencinin yerleşmesi dikkate alınmamaktadır. Dikkate alınmıyor. Sevgili izleyicilerim, yanlış anlaşılmasın. Bu hususlar meslek liseleri gibi diğer okullar için de geçerlidir. Benim alanım bu olduğu için bunu örnek veriyorum sadece. Peki bu sınav sisteminin en önemli zararı nedir? Değerli izleyiciler, bu sınav sisteminin en önemli zararı da öğrencilerin lise tahsillerini bu gerçeği göz önüne alarak yapmalarıdır. Öğrenci hangi tür liseye giderse gitsin, üniversite sınavlarında işine yarayacak sorulara ait derslere önem veriyor. Üniversitede ne çıkacak ben ona çalışırım diyor. Bu derslere göre kendisini yetiştiriyor. Bu nedenle örneğin İmam Hatip Lisesi'ne giden bir öğrenci Arapça, tefsir, hadis, fıkıh, siyer, bakın dinin en temel dersleri.
Tefsir, hadis, fıkıh, siyer, dinler tarihi, kelam, Kur'an-ı Kerim vesaire diğer dersleri kendisi için gereksiz görmekte, bir angarya olarak değerlendirmektedir. Bu derslere gereken önemi vermemekte ve dolayısıyla alanının gerektirdiği bilgiyle donanamamaktadır. Kanıt mı istiyorsunuz benden? Değerli izleyiciler, kanıt mı? Kanıt bizzat öğrencilerin söylemleridir, bana söyledikleridir. Gittiğim her okulda bu sözlerle karşılaşmışımdır. 30 yıldır. Bunu söylemelerine gerek yok zaten. Normal zekaya sahip olan bir insan bunu fark edebilir yani. Bana her yıl öğrenciler bu düşünce ve duygularını açıkça ifade ediyorlar değerli izleyicilerim. Açıkça diyorlar ki hocam bu dersler bizim için gereksiz. Bizi yormayın boşu boşuna. Sınavlarda sorular verin, uğraşıp durmayalım. Üniversite istikbalimize engel olmayın tarzında sözler sürekli bana yansıyor değerli izleyiciler. Bu nedenle sorun belli. Acilen ve öncelikle bu sorun çözülmelidir. Peki çözüm nedir? Çözüm çok basit değerli izleyicilerim. Yani dahi olmaya falan gerek yok bunun için. Yıllarca çalışmaya falan gerek yok yani bunun için. Çok basit bir çözüm ortaya koyayım. Önerim şudur. Birincisi öğrenci hangi fakülteye gidecekse belli bir oranda, mesela %70'ten az olmayacak oranda o fakültenin alan derslerinin okutulduğu liselerin ilgili alan derslerinden sorumlu tutulmalı. Yani biraz önce dediğim gibi ilahiyata gidecek bir öğrenci %70 oranında mesela tefsir, hadis, fıkıh, kelam, Arapça bu vesaire bu derslerden sorumlu tutulmalı üniversite sınavında. Geri kalan sorular ise tüm üniversite mezunlarından beklenecek diğer genel konulardan, genel kültür konularından. Hani bir üniversite mezunu neyi bilmesi gerekir? Düzeyi ne olmalıdır genel konularda? Bunlardan seçilmeli. Ya da yapılan iki sınavın birincisi, iki sınav var biliyorsunuz. Birincisi bu genel kültürle ilgili olmalı. Yani her üniversite mezununun bilmesi gereken alt yapıyla alakalı genel kültür soruları olmalı. Birinci sınav. İkinci sınavda tamamen dediğim şekilde alanla ilgili olmalı. Mühendisliğe gidecekse mühendislikle ilgili derslerden sorulmalı. İlahiyata gidecekse ilahiyatla ilgili derslerden sorulmalı. Örneğin İlahiyat Fakültesine gitmek isteyen bir öğrenciye %70 oranında ya da tamamen ikinci sınavda tamamen Arapça, tefsir, hadis, fıkıh, siyer, dinler tarihi, kelam, Kur'an vesaire derslerden sorulmalı. Geri kalanlarda veya birinci sınavda sorulacak sorularda herhangi bir üniversite mezununun bilmesi gereken konulardan olmalıdır. Örneğin asgari düzeyde bir matematik bilmeli. Üniversite mezunu Türkçe'ye hakim olabilmeli. Sağlık bilgisi olabilmeli. Sağlıkla ilgili, vatandaşlıkla ilgili bilgilerinin olması gerekir üniversite mezunu bir öğrenciden. Bunu örneğin diyorum ben. Bunlar çoğaltılabilir. Genel kültür olarak bunlar sorulabilir. Birinci sınavda veya ikinci sınavın %30'luk gibi bir diliminde bu şekilde. Peki bu nasıl olacak? Hocam çözüm söylüyorsunuz ama pratikte bunu nasıl uygulayacağız? Çok kolay bir şey değil gibi kafamızdan geçenleri duyar gibiyim şu anda. Peki çözüm yine çok basit değerli izleyicilerim. Bunun için Milli Eğitim Bakanlığı, değil mi? Liselerden sorumlu Milli Eğitim Bakanlığı, üniversitelerinden sorumlu ÖSYM var ve bir de fakültelerle gerekli koordinasyon ve işbirliği sağlanmalıdır. Örneğin İlahiyat Fakültesine gitmek isteyenlerin alan sorularının tespiti ilgili fakülteleri temsil edecek bir kurul tarafından yapılabilir. Yani ülkedeki bütün fakülteleri temsilen bir kurul oluşturulabilir kendi işlerinden. Bu kurul YÖK'ün rehberliğinde tüm ilahiyat fakültelerinin ve İmam Hatip liselerinin alan hocaların arasından seçilecek hocalardan oluşmalı. Tabi bu kurulun içerisinde orta öğretimleri temsilen mesela İmam Hatip liselerinden alan hocaların arasından da seçilmeli, seçilecek hocalardan oluşmalıdır bu kurul. Bu İmam Hatip liseleri de temsil eden kurumumuz nedir? Ülkemizde şu anda Dini Öğretimi Genel Müdürlüğü dediğimiz bir kurum vardır, müdürlük vardır. O bu organize edebilir. İmam Hatip liselerinden kurula katılacak hocaları tespit etme konusunda rehberlik yapabilir Dini Öğretimi Genel Müdürlüğü. Organize edebilir tabii ki bunu. Sonuçta değerli izleyicilerim, böylece hem liselerde öğrenci alanının derslerine gerekli ilgiyi gösterecek, kendini tam yetiştirecek, hem de ilgili fakülteler daha yetişmiş ve hazır öğrenciyle karşılaşmış olacaktır. Evet sevgili izleyicilerim, durum böyle. Çözümümüz de budur ve son derece basittir. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına gönderebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.